Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Only Cryptos adlı siteyi tanıtacağım ve yatırım yapacağım. Video geçmeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye gelin siteye kaydolun, yatırım yapın demiyorum. Bunu unutmayın. İsterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Yapmazsınız. Site, e, evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan kayıt olursanız bu siteye daha fazla kazanırsınız. Buradan şimdi üye olun diyeceksiniz. Ben linki bırakacağım. Oradan kayıt olursanız daha fazla kazanırsınız. Şimdi ben direkt giriş yapacağım arkadaşlar buradan. Hemen girişimizi yapalım. Giriş yaparken buradan onay kodu istiyor. Telegram hesabınız olsun bu arada. Buradan girişe tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ben hesaba giriş yapmış bulunuyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere sitede bir e, kazım gücü var. Bu normal hesap açtığınızda herkeste olan bir kazım gücü bu. Yani yatırım yaptığınızda bu çok fazla artıyor. Yani ne kadar yatırım yaparsanız o kadar artıyor. O kadar daha fazla para kazanıyorsunuz. Burada normal hesap açtığınızda para, yatırım yapmazsanız bu kadar yavaş yavaş böyle günlük olarak para birikiyor burada. Dogecoin ya da Litecoin birikiyor burada. Ama öyle fazla bir şey değil. Zaten birikse de çekemiyorsunuz. Yatırım yapmanız gerekli. İlk olarak ben şimdi şuraya siteye bir yatırım yapayım arkadaşlar. Buradaki artan gücü görün. Dogecoin olarak yatıracağım. Burada artacak. Litecoin yatırırsam burası artıyor. Dogecoin burası arkadaşlar. Dogecoin yatıracağım ben buraya. İlk başta yatırım yapayım. Ondan sonra anlatmaya devam edeceğim yatırım yaptıktan sonra. Şimdi buradan yatır diyoruz arkadaşlar. Doge yatırıma tıklıyorum. Ben Doge yapacağım çünkü. Buradan bize bir e, depozit adresi veriyor. Bunu kopya, kopyalıyoruz. Herkes de farklı bu arada arkadaşlar. Bu adres herkes de farklı. Kopyaladık. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar hatırlatıyorum. Buraya tıklıyoruz. Ben de bir, e, kaçtı? Şöyle tıkladım. beş yüz doksan yedi Doge var. on tanesini kestiği için. Alıcı adresini yazıyoruz buraya. Dogecoin çek diyoruz arkadaşlar. Cep telefonuna bir kod gelecek şimdi. O kodu gireceğim şimdi arkadaşlar. Onayladık arkadaşlar. Bakın çekim talebiniz alındı. Kontrolden sonra işlem alacaksınız. İşlem alındı zaten. Onaylandı. Bakalım. Gördüğünüz gibi e, Dogecoin çekti şey hesap bizden. Buradan transferlerimizden de bakabiliriz. Zaten direkt gerek yok. Şimdi arkadaşlar burada siteye birazdan e, bu yatırdığımız Dogecoin gelecek. Ortalama on dakikada falan geliyormuş. Şimdi bu yatırım gelene kadar ben size siteyi anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar hatırlıyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bıraktım. İsterseniz o linkten kayıt olabilirsiniz. Daha fazla kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar burada şimdi yatırdığımızda burada bir şey e, kazım gücü yükselecek şimdi. Onu bir söyleyeyim. Birazdan da gelince göreceksiniz zaten. Burada Dogecoin hesapla var. Görüyorsunuz. Tıklıyoruz. Ben şimdi buraya beş yüz doksan yedi Doge yatırdım. Yani altı yüz diyelim biz ona.
Burada hesaplıyoruz. Bu bize altı yüz Dogecoin yatırdığımda ben günlük on dokuz yani yirmi Dogecoin verecek size bana. Haftalık yüz otuz, aylık beş yüz yetmiş altı. Buna altı yüz diyelim. Yani arkadaşlar ben bu altı yüz yatırdım ya şimdi. Bir ay sonra altı yüz ise bana geri verecek. Ondan sonra altı ay boyunca her ay bana altı yüz, altı yüz, altı yüz verecek. Yani toplam altı ay sonunda arkadaşlar üç bin dört yüz altmış bir Dogecoin verecek arkadaşlar bana. Bu da altı bin T L, altı bin T L civarı para yapıyor. Hatta daha fazla bile de bir altı bin, yedi bin o civarda bir para yapıyor yani. Buraya yatırım yaptığınızda arkadaşlar bu yatırım altı ay boyunca devam ediyor. altı ay bittiğinde tekrar yatırım yapmanız lazım. Ama altı ay boyunca size her ay sürekli para veriyor buradan. Hesap yaptığın, hesap yapabilirsiniz zaten. Hesap yaptığınızda buradan gösteriyor ne kadar vereceği, ne kadar kar yapacaksınız, bunu buradan gösteriyor. altı yüz yerine mesela yüz yatırsaydım aynı şekilde ay sonunda bana yüz Doge verecekti. Yani bir ayda hemen arkadaşlar amortiliyorsunuz. Verdiğiniz parayı geri alıyorsunuz. Ondan sonraki altı ay boyunca sürekli her ay size para veriyor. Bunu unutmayın. Dediğim gibi altı ay sürüyor. altı ay son, altı aydan sonra zaten bayağı para kazanmış oluyorsunuz. Tekrar yatırım yapabilirsiniz. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. İsterseniz yaparsınız. Zorlamıyoruz. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar bakalım hesabımıza para geçmiş mi? Hala geçmedi. Biraz on dakika civarı zaten geçer. Bekleyelim biz biraz da. Ee, geçmezse ben buraya keserim arkadaşlar. Bir on dakika sonrasında ilerletirim. Daha anlatacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Hmm. Referans işte arkadaşlar. Bu linki ben size açıklama kısmına bırakacağım. Buradan kayıt olursanız daha fazla kazanırsınız. Bunu unutmayın. O linkten kayıt olun kayıt olurken. Şu an gelmiş arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi aktif kazım gücü. Hatta kaç dakika sürdü? Tam anlamadım ama otuz dokuz, bir iki dakika sürdü işte arkadaşlar. üç dakikada falan geldi işte. Gördüğünüz gibi biraz önce yirmi beşti burası. Aktif kazım gücü iki yüz yirmi beş olmuş. yirmi beş değil hatta on muydu neydi tam hatırlamıyorum. iki yüz yirmi beş olmuş arkadaşlar. Buradan bu şekilde yatırımımızı yaptık. Ay sonunda bana aynı şekilde bu altı yüzü geri verecek. Ve her ay altı yüz, altı yüz, altı yüz vermeye devam edecek. Siz de istediğiniz gibi yatırım yapabilirsiniz. Ee, her zaman çekim yapabilirsiniz istediğiniz zaman ama en az minimum elli doge çekebilirsiniz diye biliyorum. Öyle bir şey vardı galiba çekim yapmak için. Şuradan bakalım. Ee, Doge çekimi aynen. En az mesela elli doge olduğunda direkt çekim yapabilirsiniz. İlla bir ay beklemenize, bir haftayı beklemenize gerek yok arkadaşlar. Direkt elli doge olduğunda çekebiliyorsunuz parayı. Dediğim gibi arkadaşlar sistem bu şekilde. Tekrardan kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Siteye para yatırıyorsunuz. Yatırım yapmış oluyorsunuz. Ama bu biraz yüksek olması lazım. Çok böyle on lira yirmi lirayla olmaz. Yüksek bir yatırım yapmanız lazım.
Ee, bu şekilde bir aktif kazım gücü arttırıyorsunuz. Bununla sürekli kazım yapıyor. İlk ay verdiğiniz parayı geri alıyorsunuz. Sonraki kalan altı ay, beş ay boyunca da sürekli her ay her ay o yatırdığınız paradan alıyorsunuz arkadaşlar. Ve altı ay dolunca süre bitmiş oluyor. Kazım gücü tekrardan en düşüğe iniyor. Tekrardan yatırım yapmanız gerekiyor. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İstediğiniz zaman parayı çekebiliyorsunuz hesaptan. Ee, istediğiniz şekilde kayıt olabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında linkim var. Oradan kayıt olursanız daha fazla kazanırsınız. Daha fazla kazım gücü elde edersiniz. Bunu unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde de buradan zaten çekebilirsiniz de aynı şekilde parayı. Doge'yi çekmek için buraya talep tutarı, sonra buraya da cüzdan adresini yazıyorsunuz. Doge'yi çekebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar bu olaylar işte. Site derseniz site ee, güvenilir mi? Güvenilir bence. Ben bir sıkıntı olacağını fazla düşünmüyorum. Ama tabii ki yüzde yüz güvenilir değil. yüzde yüz hiçbir site güvenilir değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü bir e, kuruma bağlı değil yani bu siteler. Bunlar hep özel siteler böyle. <clears throat> yüzde yüz güvenilir değildir hiçbir site. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Size kalmış yatırım yapmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, ilk, bundan sonraki çekim yaptığım zaman e, şu elli doge'ye geldiği zaman ya da yüz doge'de falan size videosunu çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara sorularınızı sorabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.